Hazır şu aralar kripto piyasası hızlanmışken 10'ar x'lik yükseliş beklediğim bazı coinler var. Bu beklentilerim birkaç ay içerisinde gerçekleşebilir. Zaten çok öncesinden de hazırlıklarımı yapmıştım. Kriptodaki fırsatları kaçırmamak adına kesinlikle beni takip etmeyi unutma. Ton tarafı Telegram'la birlikte gücüne güç katmaya devam ediyor. Bu yüzden Ton ekosisteminin 2025 yılında güzel bir boğa piyasası yaşayacağını düşünüyorum. Zaten çok öncesinde Notcoin'e güzel bir yatırım yaptım. Kademeli olarak da zaten çok fazla alımlar gerçekleştirdim. En büyük yatırımım Ton ekosisteminde Notcoin'den oluşuyor. Bu yüzden Notcoin'den beklentim oldukça yüksek. Bu yüzden 10x'lik bir yükseliş Notcoin'de benim için yeterli olacaktır. İkincisi ise Dogs, Ton ekosisteminin en büyük meme coinlerinden bir tanesi. Bu yüzden de Dogs'tan beklentilerim yüksek ancak 1000 dolarlık bir yatırım gerçekleştirdim sadece. Bunun sebebi ise hem birazcık temkinli olmak hem de diğer Ton ekosistemindeki coinlere göre yükselişini hiçbir şekilde gerçekleştirmedi. Sonuncusu ise Build. Zaten Build'dan oldukça güzel karlılık sağladım. Top price'ından güzel bir satış gerçekleştirip sonrasında tekrar dip olarak gördüğüm bu seviyeden tekrar alımı gerçekleştirip elimdeki Build coin adetini yükselttim bu sayede. Elimde 2000 dolarlık bir Build tutuyorum. 300 milyon dolarlık market cap veya 500 milyon dolarlık market cap benim için yeterli olacaktır Build'da da. Bu sayede Ton ekosisteminin de güzel bir ekmeğini yemiş olacağız. Bahsettiklerim sadece kendi yatırımlarımdır. Kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi içermemektedir.